Herkese selamlar. Dambi İle Gardırop Yenilemece'nin onuncu bölümünden e, sevgiler selamlar abi. Şöyle yılan kılıcımızı yansıttık kendi zodyak kılıcımıza. Maalesef ki bıçağı yansıtamıyoruz abi. Bıçak daha güzel görünüyordu ama e, bizimki kılıç olduğu için yansıtma maalesef ki yapamıyoruz. Şöyle hızlı bir pazar kontrolümüzü yapalım. Yine çok büyük bir satış yok maalesef ama böyle bir on won altı yüz doksan bir emlik bir satış gerçekleşmiş. Bunun on won'u bu ticaret için aldığımız bir mitsi şey vardı, yeşim vardı abi. Oradan gelmiş. Onun dışında pek de bir şey satamamışız açıkçası. Şöyle sizlere birazcık hızlı bir görsel şölen izletmek istiyorum abi. beş tane pet kitabı sandığım var. Ee, şurada da iki adet bir kutsamamız var. iki adet değil, birisi burada, birisi de burada abi. Görevden almıştık birisini, birisini de kaplan parasıyla aldım. Şöyle şurada bir adet neyimiz var abi bizim? Şöyle bir ateşli kaskımız var abi. Bunun altı yedisi bok gibi abi. Şöyle ilkini attık. Hala bok gibi. Kanama saldırısı beş. Savaşta dört saniye boyunca rüzgar direnci al gelmiş. Maalesef pek bir işimize yaramaz. İkincisini de attık. on S T R gelmiş. on S T R çok iyi beyler. O on iyi. on on iyi. Bak on fena değil beyler. Bunu buraya aldık, tamam mı? Ondan sonra bunları arka tarafa alıyoruz beyler. Bunun taktiği böyledir. Bundan iki tane canavar avcısı, üç tane de engel çıkartacağız. Şimdi hızlı bir şekilde şunu da arkaya aldıktan sonra şuradan hemen sohbet satırını gizledik beyler. Şöyle beşini birden açtık. Ön tarafa geldiğimiz zaman iki tane canavar, üç tane engel kitabı bak. İzle şimdi. Gördün değil mi? Bak hepsi kırmızı beyler. Hepsi kırmızı. Başlangıç güzel. Haydi bakalım. Talim. Talim fena değil. Talim fena değil. Ama kötü. Bakalım. Vampir. Vampir çöp beyler. Haydi oğlum. Hayalet. Hayalet direkt at kanka. Şurada ne var? Berserker kanka. Bunlar eskinin D K'ları ya. Sonuncu da canavar geldi beyler. Hayırlı uğurlu olmadı. E olsun olsun. Kendimiz kasmıştık zaten. Şu vampir de bir boka yaramaz. Şu talim bilmiyorum üç beşe eder mi? Herhalde eder, bunu atarız pazara. Yani bok gibi başladık yine. Çok güzel. Şamanın üzerinde de beyler bir on üç won falan para birikmiş. Onları da çekeriz. Yolumuza bakarız artık. Evet arkadaşlar, birazcık altın top doparladık. Ee, daha birazcık daha var. Bu içinden çıkan efsunlarla bir tane berserker kask yapmayı düşünebilirim abi. Ee, bu şeyle on yarılı mon yarılı falan. Onun dışında da bir tane şöyle bir skillimiz var bildiğiniz üzere. Münzevileri de buna kullanmaya çalışacağım yani. Şöyle hızlıca basalım abi. Bilgi kısmında açalım. Birazcık daha var. Çünkü elimizde şöyle hızlı hızlı açacağım beyler. Umarım buraya birikirler diyeceğim de hiçbir şey çıkmıyor. Bir tane efsun gördük. Haydi oğlum. Zen gördük. Okey de abi. Sanki birazcık münzevi. Heh, bir tane çıktı. iki tane çıktı. Buraya kaç won bağladığımızı en son hesaplayacağız abi. Bu ne lan? Abi ya metal zannettim oğlum. Bunun içinden metal ne arıyor diyecekken e, metal olmadığını fark ettik abi. Şöyle hızlandıralım bakalım. Arkada da bir miktar varmış. Totalde kaç tane çıkacak?
Ön sayfaya geldik, baktık. Bok gibi çıkmış beyler bu arada. üç tane Efsun çıkmış, yedi tane münzevi. Biraz kötü çıkmış, birazcık daha alalım. Yan çarda var, onları da bir açalım, sonrasında total hesaplamaya geçelim. Evet dostlar, bir miktar daha aldık şöyle üstümüze yettiği kadar artık. Şunları da hızlıca açayım. Şurayı da açmayı unuttuk abi, tekrardan burası da kalsın. Umarım Efsun ve Münzevi'den birazcık fazla fazla çıkar diye düşünüyorum. Güzel Efsun çıktı bu arada, yedi oldu Efsun nesnemiz. Hoşdur, güzeldir abi. Şöyle devam bakalım totalde kaç tane olacak. on bir tane münzevi, sekiz tane Efsun çıkmış. Fena değil bu arada, altı yüz elli M gibi bir para ayırmışız arkadaşlar. Ee, münzevileri elli M'den saysak zaten aşağı yukarı fiyatını karşılıyor neredeyse diyebiliriz. Fena değil. Şimdi bir tane dediğim gibi Berserker'lı kask bulacağız. Ondan sonra ona bu sekiz Efsun atacağız bakalım. beş yarıda bile kalabilirim çünkü gerçekten bıktım artık. Berserker'lı kask yok. Bununla takılmaktan sıkıldım beyler artık yani. Bu yakışmıyor. Bunu bir düzenlememiz lazım. Umarım güzel bir Efsun yakalarız. Bir ayarlayıp gelelim kaskı. Evet dostlar, beş adet Efsun'umuzu ekledik geldik. Haydi bakalım. Umarım sekiz taneden güzel bir şeyler yakalarız. Elementleri de durabiliriz. En son bir on beş ateş yirmi şeytanı yedi won sekiz won civarında bir fiyata satmıştık. Öyle bir şey de paklar abi. Ama hedefimiz on yarı. Yanına oklardan korunma şansı olursa çok tatlı olur. Üçüncüyü salladık bu arada. Çaktırmadan ufak ufak da atıyorum ama maalesef pek bir bok gelmiyor şu anlık. dört şeytan altı ölümsüz geldi. Toplamı on yaptı. Ee, güzel oldu. on beş şimşek altı şeytan geldi. on beş şimşek satılır mı? Pek sanmıyorum abi. Piyasada var on beş şimşekler şu anda. Zaten bir de kask artı sıfır. on oklardan korunma şansı geldi. Ah bir de on şeytan yerine on yarı olsaydı gerçekten tadından yenmezdi ya. Haydi oğlum iki yarı insan. Ya beş olsa kalacağım bak. Yemin ediyorum beş olsa kalacağım. Ama gelmiyor abi. beş olsa kalacağım ama gelmiyor. Evet, bok gibi oldu beyler. Gerçekten bok gibi oldu. Belki birkaç tane daha altın top açıp abi şöyle üç dört tane daha efsun atabilirim. Böyle bir içimde şey kaldı bu ya. Tam olmadı beyler bu. Dostlar bir adet şöyle kask geldi arkadaşımızdan. Dedi ki kanka sen seninkini ver. Sen beş yarıya da fitmişsin madem dedi. Ben seninkini alayım, ben ona efsuna devam edeyim dedi. beş yarı buradan geldi. Şimdi buna hızlı bir şekilde bir sekiz dokuz mu acaba? Aynen, bir kırk puana dokuz basmamız yok mu dedi chatten birisi. Bunu bir sekiz deneyelim beyler. Şu çıkan şeyle, büyülü demir madenle. Geçerse dokuz belki bir tane demirci patlatabiliriz. Evet dostlar, kaskımızı sekiz yaptık. Daha dün şeyi izledim abi. İbo'nun videosunu izledim. İbo burada üç tane peş peşe kask bastı dokuza. Ve hepsi de çatır çutur oldu. Ben dedim ki burada basayım, olmazsa zaten G M yardımı olduğu ortaya çıkar diye düşündüm. Bizimki de geçmezse onunki demek ki yüzde yüz bir G M yardımı olduğu açığa çıkacak. Bakalım öyle miymiş? Değilmiş lan. Vallahi tek attık abi biz de. Beyler burada basın. Kaskların demek ki yeri burası beyler. İbo'nun G M yardımı almadığını e, açıkladık insanlara. İbo teşekkür etmene gerek yok kanka. E, sorun değil yani. Kolaydı bizim için de. Hey o diyelim abi. Tek de attık bu sefer.
Dostlar birazcık şey bulduk. Ee, iki nokta sekizlikleri de gördüm abi. Şu e, kurbağa balıklarından alacağız birazcık. Şöyle otuzlusunu bir won'dan koymuş arkadaş. Bir de şurada bir miktar iki nokta sekiz M'den koyulmuş abi. Bu fiyatlar da gayet güzel. Bunların hepsini toplayacağız. Buz balığı bize her zaman lazım oluyor. Bunları bu, al-, alabildiğimiz kadar bir alalım bakalım. Ee, göstereyim dedim. Hepsini bir toplayalım piyasadan. Dostlar şöyle dünden kalma bir, e, dört taşlarımız varmış burada. En son bir anda bir Alastor'a geçtik beyler. O video kaydından sonra yanlış hatırlamıyorsam tüm düşenleri göstermemiştim. Şöyle dediğim gibi beş tane, e, varmış. İlkini aldık, gayet güzel. İkinciyi aldık, çok hoş. E, üç gelir misin canımın içi? üç gelmedi. iki bile kârdır beyler. Çok güzel. Bunları dokuz ondan pazar atıyorum. Dediğim gibi elimde yetmiş seksen tane olduğu zaman, e, bunların taşını söküp kendi eldivenimi dört taşlamaya çalışacağım. Ya da yedi, yeni eldiveni dört taşlamaya çalışacağım. İyi oldu, güzel oldu abi. Bunları da atalım pazara. Evet dostlar, e, biz bir farm yapmaya geldik. Eldivenimiz yokmuş. beş altı tane boss kestik, hiçbir şey atmıyordu. Dedik ki ya dedik lan eldiven yokmuş falan. Şimdi aldık hemen bir ay taşı patlatır dedik. Harbiden attı beyler. İlk defa da ay taşımızı almış olduk. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Biz birazcık daha farmlayalım. Yine böyle her şeyin ilkinde geliriz, kayda gireriz. Umarım bol bol güzel eşyalar atmaya devam eder. Dostlar bir kardeşimizin element işi vardı. Adam bize dört buzluyken getirdi. Ee, bir tane biz dört getirdik, sekiz oldu. Bir tane de sekizi bir pat diye vurduk kafasına, on altı buz oldu. Ee, altı won'unu teslim ediyor. Kendisine hayırlı uğurlu olsun abi. Vallahi çok sağlam getirdik beyler. He o. Evet dostlar, bir adet de art dört şeytan taşımızı aldık. Bir ara verdik. Ee, bildiğiniz üzere az önce bir element atmıştık. Ondan sonra birazcık oyunu salmıştım. Tekrardan farma başladık bakalım. Şöyle eldivenimizin bir saat otuz altı dakikası kalmış. Bu sefer birazcık dandik attı beyler ya. Bu sefer birazcık böyle tam böyle nefis körlemedi yani anlayacağınız. Toplamda bir saat falan takılmışız. Bir ay taşı, bir tane de dört taş almış olduk. Ne diyelim, bereket dersin. Uzun süreli farmın sonundan, e, tekrardan geldik abi. Şöyle hasılatımızı bir göstereyim sizlere. dört adet kitap sandığımız var. Bir ay taşı, bir titan dioksit. Toplamda yedi adet de dört taşımız mevcut. E, dedim hani tek tek gireceğim kayda ama sonra da saldım dedim sizin de canınız sıkılmasın, tek tek göstermeyeyim, en sonda toplu bir şekilde gösteririm diye düşündüm. Sanki daha iyi yaptım gibi gibi oldu. İki tane de sarı parlak parça düştü abi. Yine bir envanteri geçik falan da aşağı yukarı, e, şu taşlardan mevcut. Güzel farmladık, iyi farmladık abi. Şimdi aşağıya döneceğiz. Bir arkadaşla konuştuk. E, bizim şu silahın elementini bir değiştireceğiz bakalım. Bunu on altı buzun gücü yapacağız. Burada hasarımız birazcık daha artsın diye. Onun dışında şebnemlerimiz falan da bitti abi şöyle. Bunların da yerlerini dolduracağız. Bir gidelim hemen arkadaşa silahımızın elementini değiştirtelim. Elementimizi değiştirmeye gitmeden önce şöyle yol üstü bir düşürdüğümüz taşları da dönüştürüp öyle geçelim dedim abi. Umarım güzel bir şekilde dönüştürür. İki tanesi kafidir herhalde diye düşünüyorum. Umarım iki taneyi dönüştürür en azından diyelim. Ee, şu anda üçte sıfır gidiyor. dörtte sıfır. Abi niye böyle yapıyorsun ya? Bir tane geçti.
E, maalesef yedide bir mi? yedide bir gerçekten çok berbat dönüştürüyor arkadaşlar. Yani inanın en aşağı bir dört yüz elli beş yüz won falan ediyor. E, pazardan almaya çalışsanız bu artı dört çift kat getirmek eldivene. Yapacak bir şey yok yani. Geçmiş olsun. Şöyle ücretiyle beraber takdim edelim abi silahımızı arkadaşımıza. Hemen hızlı bir şekilde buza çevirip geri versin bakalım. Evet, şöyle teslim alıyoruz abi. on altı buz şekline getirdi arkadaş, parasını önden teslim ettik abi. Tekrardan silahımızı taktık. Bakalım on altı buzun gücü muhtemelen güzel bir artış sağlayacaktır diye umut ediyorum. Evet arkadaşlar, yine, e, sıradan bir gün G M ile kovalamacı oynuyoruz. <laughs> Ne yapıyoruz oğlum, ben anlamadım. Bir baktım yanımda belirdi, koşuyor kanka. Ne yapıyor mesela şu an? Anlamadım. <laughs> Ne yapıyoruz biz? Aha! <laughs> Bir anda ikilendiler. <laughs> Enteresan, yine gerçekten komik bir an ya. <laughs> Dostlar, bende bir adet, e, şöyle bir terto eşim vardı hatırlıyorsanız. E, Kuappo kardeşim, Samet kardeşim de bir tane eşini getirdi. Şöyle beraber Miko'ya sallayacağız bakalım. Umarım geçer de zarar etmeyiz diyelim. Hiç bekletmeden. Of of of, güzel. Güzel aldık. Satılmıyordu pazarda. Artık hiç satılmayacak herhalde ya. Kötü oldu oğlum. Ben geçer diye düşünüyordum. Geçsek bile kâr etmiyorduk doğru düzgün. Yazık oldu. Hoş olmadı. Dostlar yine bir tılsım basma işimiz var. Ee, onun öncesinde de birazcık şebnem lazım abi. Mavi şebnemim bitmek üzere. Şöyle birazcık bitkilerini falan ayarladım. Sizlerle beraber deneyelim istedim abi. iki yüzlü iki yüzlü mü yapsam yine yüzlü yüzlü. Yüzlü yüzlü mü sanki daha iyi sanki ya. Aynen yüzlü yüzlü yapalım da. Ee, duruma göre bir bakalım abi. Bir tanesi bir birleşti, direkt üst üste gitti. Şöyle total sonucumuza bir bakalım. doksan üçlük yani eh kullanılır abi. Fena değil. yetmiş iki çöp maalesef. Oho, otuza üç hiç gelmeseydin kanka. elliye iki berbat. elliye on berbat. yetmiş yüz yirmi üç. Bir tane yüz yirmi üçlüğümüz var. Şu da üç beş kuruş edebilir. Toplamda bir on yirmi beş M gibi bir para verdim. Çıkarmış mıdır? Şunun iki yüzlü olması herhalde kurtarmıştır ya. Aşağı yukarı kendi parasını kurtarmıştır diyelim. Çok berbat çıkmasına rağmen. Bir de gidip şu tılsımımızı basalım kardeşimize hemen. Evet, kardeşimizin tılsımını teslim ettik. Paramızı aldık abi. kırk bir won civarı bir paraya ulaştık. Şebnemlerin de ekstralarını, çöplerini falan belki şu kullanmayacağım yüz yirmi üç falan pazar atabilirim. Belki de kullanabilirim. Emin değilim abi. Ee, şimdi bugün bu eldiveni bir artık, e, sekize basmak istiyor canım ama yapabilir miyim emin değilim beyler. İkinci map'e gidip şöyle bir, bir saat boyunca mesela farm yapsak kaç tane deri sertleştirici düşer? Nasıl bir hasılat olur onu merak ediyorum açıkçası. Toplu bir şekilde hiç farm yapmadım. Bir oraya gidelim bakalım. Kasabildiğimiz kadar deri sertleştirici kasalım. Şöyle bir üç yüz, dört yüz, altı yüz o civarlara çıkabilirsek eğer, e, bir gün içerisinde, bir buçuk gün içerisinde toplu bir metal atarız. Şöyle dört beş tane bir artı sekiz deneriz diye düşündüm. E, yavaş yavaş oraya geçelim. Böyle bir iki yüzlü falan olursa tekrardan kayda gireriz veyahut da başka bir şey olursa diyelim.
Dostlar gitmeden önce şöyle bir üç Efsun kostüm buldum abi. kırk iki M'den aktarmalık. Bunu bir alıp birazcık Efsun deneyeceğim. Şamanın üzerinde Yank vardı. Şunu bir satın alalım. kırk iki M'den tam da param yüz kırk K kaldı. Bunu şamana vereyim bakalım. Şöyle bir on beş şimşek, rüzgar, S T R, büyü herhangi bir şey yakalayabilirsek tatlı olur diye düşündüm. Bunu birazcık deneyelim bakalım. Güzel bir şey gelirse kayda gireriz. Şöyle bir şey geldi abi. on beş şimşek, on absorbe, on da ok savunmalı. Ee, bunu sunağa da attığım için yani H P absorbe ile ok savunması da işimi görecektir diye düşünüyorum. Neler neler geçtim, neler neler yani beş yüz altı yüze harcandı beyler. Belki fazlası. Maalesef çok güzel bir şey, e, işime yarar bir şey gelmedi. Bunu aktaracağım. Nesne depomdan altmış günlük bir tane kostüm indirip ona aktaracağım. O şekilde kullanmaya başlayacağız bakalım. Biraz sonra deri sertleştirici kasmaya geçeceğiz. Evet dostlar, yaklaşık bir iki saatlik farmın sonuna geldik. Şöyle çıkmayan bir eldiven takmıştım. Şöyle sizler de görüyorsunuz. Ee, bu iki saatimizde neler elde ettik sizlere ufak ufak göstereceğim. Son kalan üç dakikayı da sizlerle beraber geçirelim istedim. Siz de ufak tefek ne kadar ne attığını görün diye şöyle arka tarafı bir çevirelim abi. yüz altmış beş adet sertleştirici almışız toplamda. Onun dışında bir iki yüzlü burada var. Ee, bir iki yüzlü burada var. Bir iki yüze, e, yakında burada var. üç pakette aura kasmışız aşağı yukarı. Ee, onun dışında yılan taşımız bol bol düşmüş abi. Şöyle gösterebilirim. iki tane neredeyse iki yüzlü artısız, bir tane de, e, artılı paket oluşmuş durumda. Onun dışında iki tane sarı parlak parça atmış. Ee, mesela şu an bu çekişte bir tane düşmüş abi. Birazcık kötü düşmüş bu çekişte. Şöyle hemen bir tane artımızı alalım. Ondan sonra tekrardan bir tur daha çekelim şu eldiven bitmeden önce. E, ekstra düşen abi iki pakete yakın böyle bir istiridye düşmüş. Bunlar da otu çöpü arkadaşlar yani hani şey görünüyor olabilir gözünüze, hani bu ne abi diye olabilirsiniz ama bunları da açar açar kızıl alev taşı dönüştürürüz abi kemerimize. E, atarız mesela, benim şu an kemerimin taşı eksik yani. Bunları falan tamamlarız ufak ufak, bunlar da gelirdir. Tabi başka böyle parçalardan falan düşenler oluyor. Buralardan yine bir sekizer onar tane aşağı yukarı bir parça düşümü olmuş. Başka da şöyle size gösterebileceğim deniz kızları falan var abi. Başka da pek ekstra bir şey düşmedi diyebilirim. Bence güzel, fena değil. Ee, deri sertleştiricinin paketi beş won falan aşağı yukarı. Aura'nın runikleri üç won falan, diğer sorularda daha yüksekmiş. üç won onu saysak zaten aşağı yukarı dokuz won runikler yapıyor. beş won burası yapıyor abi. Hadi dört won say. on üç won yine boku püsürüyle, şunlarla, sarı parlaklarla falan güzel paralara ulaşmış oluyoruz diye düşündüm. Benim hoşuma gitti, fena değil. Bunlardan daha çok kasıp, e, dediğim gibi bu eldiveni denemeye çalışacağız. Ee, yani durum vaziyet bu şekilde abi. Ben bundan sonra bir eldiven daha takacağım, devam edeceğim gibi görünüyor. Size de bir iki saatlik bildirim yapayım dedim. E, bakalım sizin şansınıza da videoda hiçbir şey düşmedi. Sağlık olsun, ben devam ediyorum.
Evet dostlar, en son aşağıda deri sertleştirici kasacağımı söylemiştim. Orada bir miktar devam ettikten sonra yukarıya geldik buraya. Ee, şamanın falan görevini ayarladık. Diğer tüm arkadaşların görevlerini yaptı Hasan abi sağ olsun, biz otoya atmıştık geceleyin. Onların görevleri bitmiş. Ben de gelmişken şurada üç beş tane e, şey keseyim dedim. Boss keseyim dedim. Bir tane titan dioksit aldım. Bir tane de artı dört taş almışım. Bunların haberini bir vereyim dedim. E, şimdi buradaki dokuz C H'yi döndükten sonra videoyu yavaş yavaş sonlandırırız. E, ondan sonrasında da pazara eşyalarımızı atmaya gideriz diye düşündüm. Hemen hızlı bir şekilde dokuz C H'mi dönüp geliyorum. Beyler kayda girmeyeyim girmeyeyim diyorum da. Ya bir tane titan dioksit attı kestiğim o boss'tan sonra. Dedim ki neyse gerek yok girmeye. Lan bir tane daha attı yani, artık girmem gerekiyordu. Yani kusura bakmayın kayda böldüğüm için ama üç olmuş abi titan dioksit. İyi oldu, hoş oldu, güzel atıyor vallahi, enteresan bir tatlı bir drop'u var. Ama başka bir şey atmadı mesela yanında, böyle yukarıya bakıyorum eldivenim falan da var. Her eldivenim takılı. Sadece titan dioksit attı, al bakalım dedi. Gönderdi, kabul ettik abi, peki devam. Evet dostlar, şamanın en son görevleri vardı. Bu yirmişer taneyi düşürdükten sonra aşağı katta birkaç tane görev yaptırıyor. Bir tanesi de bu e, Zula Reisi yine ama aşağı katın Zula Reisi. Bir de sadece buz elementli çok pis vuruyor. Şöyle tek atıyor gördüğünüz gibi. Bunu acilen kesmemiz lazım. Nasıl keseceğiz bilmiyorum ama ben birazcık deneyeyim. Umarım kesersem tekrardan kayda girerim. Evet dostlar, sanırım kesildi. Aynen öyle. Ee, anahtarımızı falan aldık abi. Bakayım bir şamanın görev bitmiş. Hemen şu şehre dönüp bir şamanın görevini verelim. Çok az kaldı. Birkaç tane en son Argos Margos kestiriyordu. Belki hatırlıyorsunuzdur. O görevleri kaldı. Artık pek de bir şey kalmadı. Bu çarı da Alastor'a sokabileceğiz. Fazladan sandık alabileceğiz diyebilirim. Hemen bir köye dönelim bakalım. Beyler utanma arlanması yokmuşçasına tekrardan bizi buraya gönderdi ya. İnanılmaz gerçekten, biz bu görevi ilk gün nasıl yapmışız beyler ya. Tekrar bir daha git kes dedi. Allah'ın belası ya. Böyle bir şey olabilir mi? Allah'tan tek atmıyor beyler. Markam var da yaşam basacak süre tanıyor. Biz de yaşam basıyoruz yani. İyi bari kestik bunu da, yarı insan yedi. Severiz. Korunma taşı falan filan. E, bakayım bir ne olmuş abi. Bitmiş mi görevi şamanın? Aynen öyle. Confucius'a geri dönecekmişiz abi. Bundan sonrasında Alastor'u yen diye bir görev gelecek. General Kohan'dan alınan. Onu da aldıktan sonra sanırım artık bitiyor. Bu arada güzel X P verdi. Şaman şu an dört buçuk level ama muhtemelen Error X P. Gidip şunu teslim edelim. Evet dostlar, dediğim gibi o son görevmiş. Alastor'un çöküşü adlı görevi verdi ve gidip öldürmemi istedi. Şaman'dan da öldüreceğiz bir ara artık. Ee, şöyle şu iki tane mi düşmüştü acaba? Aynen iki tane düşmüş. Şunları da hızlı bir şekilde yakayım dedim. E, yaktım. İyi oldu, güzel oldu. Birazcık daha bir şu istiridyelerden açtığım şeyler var, inciler var. Bunun devamı var bayağı bir depoda. Onları da alayım. Bir de kızıl alev taşına dönüştürelim. Ee, ondan sonra da videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Ben onları bir toparlayıp geleyim hemen. Evet bu e, yine demirci çakması kardeşimize geldik abi. Şöyle tıkladık bakalım, umarım doğru sayıda eşyaları almışımdır. yetmiş iki tane dönüştürmeye çalışacağız. Sohbet satırını gizledim. Ee, gelen her şey ikinci sayfaya gelecek. Ben bir ara burada çevirmiştim. Kaç taneden ya? iki yüz taneden altı tane mi almıştım? yedi tane mi almıştım? Öyle bir dengesizlik olmuştu. Umarım yine aynı kaderle karşılaşmayız. Sanırım doğru almışım eşyaları. Haydi bakalım. Umarım güzel bir sayı görürüz çevirdiğimizde. üç. Yani yine aynı kadar olmuş herhalde ya. Yani niye bu kadar berbat çevirebiliyorum ben ya arkadaşlar? Şimdi bir de bunu kemer atarım geçmez. Şimdi bunu da atarım bir daha geçmez. Heh, bu geçti. Evet. Şöyle herhalde bu kadar üst üste başarısız kısmı bir daha görünmez yani dünya üzerinde. <laughs> Neyse, sağlık olsun diyelim. Lafı da fazla uzatmayalım. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir abi. Videoyu beğendiyseniz bir like bırakabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın ve bay bay.
'Cause this time you crossed the line.